Cümleten selamun aleyküm. Biz Bize kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir şelaleye geldik arkadaşlar. Burası nerede? Küçükkuyu'da. Küçükkuyu'da e, aracınızla geldiğiniz zaman yaklaşık Küçükkuyu ile arası on üç on dört dakika. Yollar son derece kötü. Yani bayağı bir köy yollarından geçiyorsunuz buraya ulaşmak için. <coughs> Onun için aracınızla gelirken e, böyle köy yoluna girdiğiniz zaman ulan bu yol da bu şelaleye gider mi demeyin. Evet, bu yol <laughs> şelaleye giden yoldur. Sular da bayağı yükselmiş burada yalnız. Yaz aylarında buralar cıvıl cıvıl oluyor. Piknik yapanlar, yüzenler, o kayalardan atlayanlar, ne bileyim, her ne kadar kayalardan atlamaktır, yasaktır yazısı yazsa dahi on sekiz metre e, derinliğe atlamayı seven gençler burayı mesken tutuyor arkadaşlar. Evet. Ay. Fena. Şimdi bu yokuşu bir de çıkmak var. E, merdivenler iner, merdivenlerden inerken gerçekten çok güzel böyle e, dar dar böyle kayalardan oyulmuş yerlerden geçiyorsunuz. Tabi buralarda yeme içme yapabileceğiniz, yani mangaldı, ızgaradı, alabalıktı vesaire faydalanacağınız yerler var. Bakın alabalıklar burada yetişiyormuş. Bunun içine atıyorlar alabalıkları. Bu havuzun içinde tabii şimdi <laughs> şey kapalı suyu. E, alabalıkları buradan alıp hop nereye? Izgara yapılacak yere götürüyorlar. Ve karşımızda bir tane fıstık çıktı. Gel, gel. Pis, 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 pis. Gel, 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 gel. Gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Heh. Dur, dur sevsin abi seni. Sevsin, sevsin. Heh. Ay. Gerçekten çok güzel bir yer. Otantik, dağların arasına sıkışmış çok güzel bir yer burası. Dediğim gibi yaz aylarında mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum. Eğer Küçükkuyu bölgesine geldiyseniz. Yukarıda hemen bir otel var. Ee, buralara çok yakın pansiyonlar da var. Yani uygun fiyata e, kalabileceğiniz. Giriş ücreti e, geçen sene on liraydı. Şu anda fiyatı hakkında herhangi bir bilgim yok. iki bin yirmi iki yazında fiyat ne olur onu da tahmin edemiyorum ama on liraysa hadi yüzde elli zam gelse on beş lira diyelim.
on beş liraya büyük bir ihtimalle bu yaz buraya gelip o yazın sıcağında buranın serinliğini en iyi şekilde hissedersiniz inşallah. Ay, bu arada inerken çok rahat ama çıkarken hiç o kadar değil. Ee, şimdi dönüş yolunda motosikletle size buraya gelirken nasıl bir yolla karşılaşacağınızı da göstereceğim arkadaşlar. Evet, şöyle çekelim sizler için. Hop. Bakın bu şekilde. Uh. Tam böyle dağların arasına sıkışmış bir yer. Bu arada bu kedi de bizi takip ediyor. Fıstık. Oo. Şu hale bakın ya. Abi ne kadar tehlikeli bu ya. <laughs> Şuradan köpek karyası var ama neyse biz şöyle bir yaklaşalım. Böyle böyle Kaz Dağları'ndan bu su geliyor. Nefes nefese kaldık be. Mart'ın ilk haftasındayız bu arada arkadaşlar. Lodos var. E, bu akşam bu bölgeye kar bekleniyor. Ne zaman gireceğiz biz bu şelalede suya?
Siz ne zaman istersen
<laughs> Şimdi girersek soğuk don, donarız.
burası donarsın da pantolon şey yukarıda restoran var, yemek var.
<laughs> Nerede? Yukarıda restoran var. Evet biliyorum. Hı hı. Evet.
Mesela mangal da yapabilir.
Çok sağ ol. Vallahi adam işi biliyor bak hemen. Mangal var. Restoran var. Şimdi ben buradan çıkacağım. Neden? Ana girişi kapalı arkadaşlar. Ee, yaz olmadığı için e, normalde halkın oteli kullanmadan aşağı inmek için e, bu yoldan böyle aşağı iniyorsunuz. Otel müşteriyseniz buradan geliyorsunuz. Ama orada şimdi kapalı olduğu için abi yola bakar mısın? <laughs> Ay. Kayalar oyulmuş ve arasından bu yol açılmış böyle.
Aga burayı, bu kayaları hangi usta acaba böyle yardı be? He? <laughs> Adam bey kim bilir şu kadarcık yolu kaç ayda yaptı. Evet, burası da kalacağınız o otel. Atilla Bey Konağı. Butik Otel. Şöyle size şuradan da göstereyim. Bayağı bir tırmanmışız be. Şaka maka. Kayanın tam üstüne yapılmış bir otel ya. Aga burada kalmak ne kadar mantıklı. Bu görmüş olduğunuz kayanın hemen üstüne yapılmış. Huh. Bizim motor da burada. Şimdi bakın, geleceğiniz yolda çekeyim size. Bu e, nereden geliyor bu su böyle?
Bayağı yukarıdan geliyor, dağdan geliyor. Burası şelale.
Şey, kaynak suyu mu bu yoksa eriyen?
Kaynak, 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 kaynak verilen su yani dağdan.
He. Evet.
Aşağı indiniz şelaleye.
İndim de çıkana kadar öldüm ya. <laughs> Aşağıda belki çay may dedim vardır ama yok hiç orada aşağıda.
Sen aşağı yok, burada var. Ee, şelale iniş e, ücreti on T L bilginiz olsun.
Yaz aylarında mı?
Yok, devamlı.
Devamlı.
Yani şimdi daha fiş keserim size.
Makbuzunuz var mı? Alayım bir tane fiş.
Tamam, fişinizi yapalım.
Üf, bu kaynak suyu demek ha?
Ha, evet. Özel tesis olduğu için.
Buyurun. Hı. Burası bu akarsular, denizler vatandaşın değil mi Türkiye'de?
Şimdi akarsu denize vatandaşın.
<laughs> Ee?
Biraz dağda şurası o vatandaşın.
<laughs>
Ama bir özel tesis içerisine girse yani hizmet alıyorsunuz. Tuvaletini kullanıyorsunuz.
Hizmet ne hizmeti aldık ben onu anlayamadım da.
Ya tuvaletini kullanabiliyorsunuz, lavabosu kullanabiliyorsunuz.
Tamam.
Merdivenlerini, yollarını kullanıyorsunuz.
Tamam.
Böyle şu kayalıklardan inmek gibi farklı bir olay.
<laughs> Tamam.
Alayım ben fişi. Evet. Ne yapacaksın? Her zevkin bir bedeli vardır arkadaşlar. Değil mi? Onu da e, bilmek lazım. Şimdi siz yolları da göreceksiniz. Hani bir şeyleri kullanıyorsunuz diyorlar ya. Şimdi bakın neleri kullandığımı göreceksiniz. Şimdi burası son derece güzel. Bir yirmi metre ötesi nasıl? Eyvallah, sağ olasın.
Ben resmi fiş kesiyorum.
Tamam.
Hadi böyle buyurun.
Tamam, kolay gelsin. Evet, yine şelalenin kullanımı ile alakalı bir fiş kesilmedi şu anda. Şu anda kesilen otel hizmet fişi arkadaşlar. Şimdi bakın buraya kadar çok güzel. Evet, şimdi çıktık normal yola. Dediğim gibi buraya gelirken e, bu yolları gördüğünüzde aman ben yanlış yoldayım, acaba ters yolda mıyım vesaire diye hiç şey yapmayın. E, hiç böyle korkuya paniğe e, gelmeyin. E, buranın bu yolları böyle. Böyle taş, toprak. Resmen bir köy yolundan da beter. Birazdan göreceksiniz. E, gerçekten çok kötü yolları var. E, tabii bu yolların bir an önce düzeltilmesi gerekiyor. Sonuç itibariyle e, burası e, turistlerin, işte burayı görmek e, görmek isteyenlerin geldiği bir yer. Şimdi bu yolda iki araç nasıl gidip gelebilir? E, bunu da hesaba katın lütfen. E, onun için bu şelalemize gelirken yolların yapılması çok önemli. Bakın görüyor musunuz? Buralarda böyle yol üzerinde dağlıklar, tepecikler. <laughs> Kasis herhalde o büyük bir ihtimalle. Doğal kasis ama. Öyle hız yapılması için şey yapan bir yer değil. Evet, bu, bu şekilde bir yoldan geliyorsunuz. Küçükkuyu'ya kadar bu şekilde gidiyorsunuz. Şimdi ben size e, şeyim yettiğince, nedir adı, e, makinenin şarjı yettiğince çekeceğim. Bu güzelliğe bu yakışmıyor arkadaşlar. Yani o demek istediğim o. Muhteşem bir şelale. Fakat şelaleye giden yol da acayip bir yol.
Yani gelirken bu yolda iki kere motoru istop ettirmek zorunda kaldım yani. Yolun dengesizliği yüzünden. Hemen e, karşı denizin olduğu yerde sahilde Küçükkuyu. Bakın böyle böyle yerlerden geliyorsunuz. Buradan şimdi iki motor bile <laughs> yan yana biraz, yani egzajere ediyorum biraz ama yani iki motor bile zor geçer yan yana diyeyim yani. Bir iki araç karşılaştığı zaman acaba bir tanesi nereye gidecek çok merak ediyorum. Evet. Yarıkları görüyor musunuz yoldaki? Motorla giderken bile zorlanıyorum. Acaba normal araç burada yağ kartelini deler mi diye de düşünmüyor değilim yani. <coughs> Elhamdülillah. Bakın böyle yarıklar. Tabii bunlar kışın yağan yağmurların sonrasında oluşmuş yol derecikleri. Allah kayıyor bizim şey motor. Motoru ıskartaya çıkartacağız be. Mıhlı Şelalesi de böyle arkadaşlar. Hele gel Mıhlı'ya gel. Başka da bu arada yolu yok buraya gelecek. Yani tek yol bu.
Allah. Aa, nasıl bir yolmuş şöyle bakın ya. Buraya yani sakın öyle lüks aracınızla hani B M W, Mercedes'te falan gelmeyi düşünmeyin. Burada arabanın altını bırakırsınız yani. Buraya ha jipiniz varsa veya hani normal kalibrede bir arabanız varsa gelin. Öyle son lüks, lüks araçlarla falan gelmeyi falan düşünmeyin. Bakın bu yollarda arabanızı çekiciyle beraber geri götürmek zorunda kalırsınız yani. Evet. Şimdi düzgün bir yola çıkabildik. Buradan bakın bu şekilde gittiğinizde de bu yol sizi Küçükkuyu'ya götürüyor. Bu yol biraz daha güzel yani. En azından o yolun da bu şekilde yapılı olması gerekiyor yani. Şu şekilde olsa çok güzel olacak.
Vallahi inşallah bu suda boğulmam. Nasıl bir şeydir burası böyle ya? İnşallah bir şey yoktur burada. Allah! Nasıl bir çukurdu o be? Evet, şimdi küçük kuyunun içine doğru geliyoruz.
Evet. Bu yolu takip ettiğiniz zaman bakın burada Küçükkuyu yazısı var. Şöyle. Bu Küçükkuyu yazısından içeri girdiğiniz zaman dümdüz gidiyorsunuz hiçbir yere sapmadan ve ne oluyor? Sizin önünüze Mıhlı Şelalesi geliyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize cümleten selamünaleyküm.